Ne diyordu Robbie Rahizm? Hayat bir mermi çekirdeğinin sıkışıp patlaması misali her an patlamak üzere olan doğaüstü hayallerle doludur. Ve başarılı olabilmesinin yegane yolu vazgeçmemek ile sabrın ikiz kardeş olduğunu unutmamaktan geçer.
Ah, içimde son buldu bu telaş. Elimde boğuldu.
Üsküdar, Marmara Üsküdar'a geldik arkadaşlar şu anda. Enes nerede gram bilmiyorum. Bütün yol uyumaya çalıştım. Kafamı tartamadım. <coughs> Kafamı tartamadığım için uyuyamadım. Dışarı çıkınca Enes'i arayacağım. Bir kahveye ihtiyacım var acil sadece. Daha sonra zımba gibi olurum. Hoş geldin. O kadar sarılmış ki sanki gösteremeyeceğiz gibi açmayalım.
Çok özel.
Wow.
Ama
Wow. Aa, aynısı lan.
aynısı.
Nasıl buldun?
Aynısı ama şey.
Ama bunun da yok değil mi şimdi ama tabii bu bunun.
Aynen. Bunu alacağız.
Sen ne yaptın?
Kanka ne olsun? Kadıköy ardından Ataköy. Ataşehir pardon.
Flat white söyledim arkadaşlar bu arada. Şimdi burada kahve içeceğim. Sonra galiba bir yere geçecekmişiz. Arkadaki müzik de içimde çalıyor gibi.
Aynen. Telifli.
<laughs>
<laughs> Nereye geçeceğiz? Hasgül Ticaret Sanayi Limited Şirketi. <laughs> Çengelköy'de, Üsküdar'da.
Muhtemelen müzik sesinden anlaşılmıyoruz ya. O da bağırıyor ya ısrarla.
Harbi mi?
Aa.
Aynen.
Bak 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 bak. Ne yapıyorsun?
Bekçiyi bırakmışlar.
Buradan Gidon'a bakmaya geldik arkadaşlar.
Aynen.
Gidon'dan.
Hasgül Ticaret. Ticaret.
İstediğimiz gidonu bulamadık.
Aynen. Ya bulduk ama kestirmemiz gerekebilirdi. Hani biraz uzundu. Yani <laughs> genişliği bir araba kadar vardı.
Evet. Biz çok mu <laughs> detaycıyız bilmiyorum ama yani internette bir görsel bulduysak birebir ona benzetmeye <laughs> çalışıyoruz.
<laughs> Aynen. Peki kelebek gidonu hakkında ne düşünüyorsun kanka? Isınamadın mı kelebek gidona?
Ya kelebek gidonu çok spor gösteriyor ya bence bisikleti. Bilmiyorum da.
Ya ama o anlam
Bu arada fiyatlar 100 lira, 60 lira, işte 130 lira da olsun, 150 olsun.
bedava.
Hiçbir şey abi. Denenebilecek fiyatlar.
Bedava aynen. Hani bir kahveyle o zaten o parayı veriyorsun zaten.
Evet.
Hani ödemiş oluyorsun.
O yüzden şimdilik adama da şey dedik, hani örnek görsellerimizi atacağız. O bakacak diğer bisikletçilerde var mı diye. Onları sorgulayacak. Biz de o sırada işte bunun boyasıyla falan ilgileniriz zaten.
Yani arkadaşlar şu an piyasa analizindeyiz aslında biraz. Pazar arayışındayız.
Enes orada oturuyor. Starbucks ne kadar boş bugün. Enes'le burada toplanma planı yaptık. Bir şeyler konuşmamız lazım diye. Böyle bir şeyler çalışacağız. O yüzden kapalı alanda yukarıda şu anda. Bakalım. Ne haber?
Ben çok okuyayım. İyi kitap okuyorum senden. <laughs>
<laughs> Okuyormuş gibi. Şu an arkadaşlar yaklaşık 2 saat oldu mu? Olmuştur 3 saat falan.
Oldu oldu. 7-7.30 gibi geldik.
Starbucks'ta hala oturuyoruz. Ne yaptık? Öncelikle ne yaptığımızla ilgili ilk kısmı ben söyleyeyim, ikinci kısmı sen söyle.
Tamam.
Çok gürültü var. Umarım duyuyorsunuzdur beni. Sustursana herkesi. Bir ayağa kalkıp arkadaşlar susar mısınız diye. İlk olarak bir Canvas model üzerine çalışmaya devam ediyoruz. Yani en az bir 2-3 haftamız gidecek muhtemelen buna. Canvas model çıkartmaya çalışıyoruz. İkinci olarak da ne yaptık? Ortak Trello yaptık.
Trello.
Trello'da da görsellerimizi, raporlarımızı ortak görebileceğimiz bir platform haline getirmeye çalışıyoruz. Çünkü çalışmalarımızı hızlandırmak ve ortak paylaşım yapmak için çok önemli bunlar. Çünkü WhatsApp'tan paylaşmamız gerekiyor veya ekran görüntüsü falan alıyoruz.
Aynen.
Kayboluyor birçoğu yani.
Çok dağınık oluyor.
Çok dağınık yani.
Yani benim fikrimi Sefa görmüyor, Sefa'nın fikrini ben görmüyorum gibi.
Çok.
Değerlendiremiyoruz yani.
Evet, o yüzden şu anda bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım nereye doğru gidecek. Şimdi zaman planlamasına geçeceğiz. Biraz daha yapmamız gereken şeyleri planlamamız gerekiyor kısa vadede. Çünkü erteledikçe, deadline.
Deadline mıydı?
Çünkü erteledikçe erteliyoruz kanka. Erteledikçe erteliyoruz. Bunu biraz daha ben bacağımı sallıyorum. Kamera böyleymiş. Ben böyle konuşuyorum.
Bu arada bisikletlerden bahsedelim mi? Bir bisiklet boyandı.
Boş ver.
Bebisleri boyanacak.
O surprise motherfucker. <laughs>
Tamam, sürpriz sürpriz.
O şey zaten muhtemelen videonun içerisinde boyatmaya götürdüğümüz sahneler olduğu için onu artık <laughs> onu gör.
Aynen. Okan'ı tanıyacaksınız. <laughs> Aynen, Okan tanıyacak.
Aynen, Okan'ı çekmedik oğlum. Okan'ı nasıl tanıyacaklar?
Harbi Okan ama mekan?
Bundan sonra mekanı çektik. Bundan sonrasında Okan'ı da çekeriz.
Ha, mekan çekti.
Güzel, çok yardımcı olan arkadaşlar oldu bize boyatma konusunda kadroyu.
Aynen. Sonra biz bir daha bir İstanbul'a gittik.
Bakalım.
Bir gidon baktık. Bir şeyler oldu, bir şeyler oldu falan.
Onların hepsi var videoda oğlum. Sen video özetini mi?
Hayır.
<laughs>
İkinci bu İstanbul'a gidişimiz.
Onları atarım ikincisinde artık herhalde.
Tamam, ben çok şey verdim arkadaşlar.
Belki de atmamıştır.
Ben bayağı şey verdim.
Belki de bir sonrakinde atacağım.
Spoiler verdim aynen. <laughs> Ben sezon sonunu söyledim arkadaşlar.
Öldü. Bak inşallah sensin.
Aynen öldüm.
<laughs>
Şişman. Filmlerdeki şişman ve şey çok iyi.
Kapıyı. Ne doğru vurayım da. Kardeşimin okulundan dönüyorum. Kardeşim 7. sınıfa gidiyor. Ve son bir aydır derslerini ben kontrol etmeye başladım. Yani ders programlarını birazcık ben yapmaya çalışıyorum. Sorularını cevaplamaya çalışıyorum. Matematik soruları çözmeye çalışıyoruz. Test kitapları alıyorum falan. O yüzden bu dönemde biraz yoğun bir çalışma programına girdik. Denemelerdeki netlerini takip ediyorum. İşte neler yapıyor falan diye. Ve hep sınıfındaki diğer öğrencilerin başarısından bahsediyordu. Hep onlara ulaşamayacağından bahsediyordu. Ve bunda bir eksiklik olduğunu fark ettim. Yani bu motivasyon dediğin şeyde bir eksiklik olduğunu fark ettim. Yani diğerleri neden senden farklı olsun? Diğerleri doğuştan senden farklı bir şekilde doğmuyor abi. Herkes eşit doğuyor. Daha sonra insanlar başarılarına neler katıyorsa kendine buna göre değişiyor. Bunu aktarmaya çalıştım. İşte sınıfta 10. 9, 8. olan Ervanur'u amacım ilk 3'e sokmaktı. Ve geçtiğimiz denemede Ervanur'u sınıf birincisi, okul dördüncüsü yapmayı başardım. Bunu başardım ama sınıfındaki arkadaş ortamlarını da takip etmeye başladım bu süreçte. Ben de Erva'ya okuluna gideceğimi ve sınıfındaki bu motivasyon eksikliğiyle ilgili konuşmak istediğimi söyledim. Bir 10 dakika sadece sınıfında konuşacaktım. Yani Erva'ya ne söylediysem aynısını onlara da söyleyecektim. Ve belki hep beraber, çünkü başarı elde edilecekse sınıf ortamı da önemli. Onların da bir şeyler çabalaması lazım diye düşündüğüm için gidecektim. Şu anda oradan geliyorum. Konuşamadım sınıfla. İdare buna izin vermedi. Yani haklı olduğu yönler de var. Sonuçta her gelen sınıfta konuşma yapacağım diyerek konuşamıyordur ama keşke konuşabilseydim. Yani bir iki kişinin bile etkilenmesi, bir iki kişiye bile bir şey katabilseydim güzel olacaktı. Olmadı. Olsun.
Nereye geldik? Ulutek'e geldik. Uludağ Üniversitesi'nin Teknoparkı'na geldik. Neden? Yaptığımız işle ilgili izin alabilir miyiz, yer alabilir miyiz diye sormak için geldik. Normalde böyle kapını çalıp soramıyorsun normalde. Ben de ekstra bir şey yapmadım. Benimki de normalde <laughs> hani bir tanıdık buldum desem değil. Deneyeceğim yani, yakındı mesafesi. Konuşmaya geldim yani, bakalım nasıl oluyor, nasıl gidiyor. Şimdi bir saat sonra hatta
Bir saat sonra bize ulaşamazsanız polisi arayın.
<laughs>
<laughs>
ya bir yarım saat sonra kapanacak, bir an önce çıkmamız lazım. Bayağı da kalabalık, dışarıda oturuyor herkes, niye bilmiyorum. Şimdi bakacağız, o yüzden çıkıyoruz. Bak, çıktığımızda son durumdan haberdar ederiz. Arkadaşlar görüştük bu arada ama yetkili burada değilmiş. Yarın gel dedi. Yarın gideceğiz tekrar. Ama ufak sorularım vardı. Onları sordum. Bilmiyormuş. <laughs> Sordum ama bilmiyor. Bakalım yarın gideceğim. Tekrar geleceğim. Şimdi benim soru işaretim şuydu arkadaşlar. Şimdi ben burada yer veremeyebilirler. Dolu olabilir. Yaptığım proje buraya uygun olmayabilir. Bana bir ortak çalışma alanı sağlayabilirler mi? Ben bunu da istiyorum. Hani en azından gelip bilgisayarlarımla, ekiple burada çalışabileceğimiz bir alan da olabilir. O yüzden bakıyoruz yani nasıl olabilir diye. Sekreterlik bize yarın gel dedi. Bakalım. Startupların içerisinde çalışmak, o kültüre dahil olmak çok güzel bir duyguymuş. Buraya gelince anladım. Sen anladın mı?
Yok.
<laughs>
Evet, Sefa şu an
Kolej Küpkök.
Bursa'daki bütün reklamları araştırdı anasını satayım. <laughs> Oo, akıyor maşallah.
KFC. Vallahi bayağı varmış lan. İkinci günden hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an tekrar gidiyoruz. Dün biliyorsunuz ki yetkili kişi orada olmadığı için konuşamadık. Şu an tekrar Hüseyin'i alacağım. Nedense tek gitmiyorum. Yani canım sıkılır diye düşünüyorum. <laughs> Aslında tek gitmeme sebebim var. Çünkü aslında çok uzun bir görüşme olmayacak. Yani sadece sorum var ve sorumu soracaklar ve ben gideceğim. O yüzden yanımda Hüseyin de olursa belki değerlendirebiliriz vaktimizi diye. İyi olur diye düşünüyorum. Boş kalan vaktimizi değerlendiririz diye. O yüzden şimdi Hüseyin'i almaya gidiyorum. Biraz trafik de var. Yollarda bakım var bu aralar. O yüzden gideceğim yere daha geç saatte varıyorum birazcık. Artık bizim de bir yerimiz var. Arkadaşlar, Team Tab'le anlaşma yaptık. Yani ön kuluçkamızı kullanabilirsin dediler. Burada en azından çalışma ortamı, bu ekosistemin içerisinde bulunabileceğimiz için mutluyum. Ana kuluçkaya giremedik. Oranın başvuru süreçleri, heyetler falan filan biraz uzun sürüyormuş. Ama hızlı bir şekilde başlayabilmemiz için burada yapabilirsin dediler. O anlamda güzel bir sonuç aldık. Abi şu an bir tık şoktayım ben. Çok hızlı, <laughs> çok hızlı oldu. <laughs> Güzel haber. Güzel haber. Oo, çok güzel haber. <laughs> Bunu kutlamamız lazım. <laughs> Gidelim bir kahve içelim ya. Dur. Kahve içelim gerçekten. Bir yorgunluğumuzu atalım yani.
Saat 10 oldu. 10 oldu mu? 9.30 falan da olabilir.
Bence oldu.
Çıkıyoruz. Bugünkü girişim evinde, yani bu anlaşma yaptığımızı söylemiştim. İlk günümüz. Anahtarı verdiler sağ olsunlar. Şimdi kilitleyeceğiz. Güvenliğe bırakacağız. Gidiyoruz. İçeride kimse yok değil mi? <laughs> Kilitli olma. Kapıyı götürelim yanımızda. Burası tuvaletimiz değil. <laughs> Yeni ev vlog gibi oldu gerçekten. Çok da güzel sarmışlar be. Bir tık üzüldüm biliyor musun?
Bu arada kokuyor o poşet, biliyor musun?
Çilek koku.
Çilek kokulu bir çöp poşeti. <laughs> Evet, bitmek üzere. Sonunda.